Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir SolidCAM eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda SolidCAM programının CNC Torna modülünde ayna ayaklarının konumlandırılması nasıl yapılıyor bunu göreceğiz. İşleyeceğimiz parçamız bu parçamız. Hemen SolidCAM programına geçiyoruz. Tools, SolidCAM, yeni, tezgah türü CNC Torna. CNC Torna CAM modülüne geçiş yaptık. Yeni dosya ismine OK diyoruz. Şimdi bu parçamızla ilgili tanımlamalarımızı yapıyoruz. İlk yapacağımız tanımlama Core SS yani referans noktasının tanıtılması. Core SS'yi seçiyoruz. Parçamızın eğrisel olan herhangi bir yüzeyine tıklıyoruz. Referans noktamız parçamızın sağ alın yüzeyinde ve tam ekseninde konumlandırıldı. OK diyoruz. Bir sonraki yapacağımız tanımlama stok parça yani işlenmemiş parçamızın boyutları ile ilgili tanımlama. Stok düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen diyalog penceresinden parçamızın herhangi bir yerine tıklayarak stok parçamızı seçiyoruz. Parçamız seçildi. Şimdi parçamızla ilgili kaba boyutları tanımlayacağız. Önce parçamıza önden bakıyoruz. Alın yüzeyde 2 mm fazlalık olsun. Parçamızın sol tarafında ayna ayaklarıyla sıkma işleminin yapılacağı bölümdeki fazlalığı 30 mm yapıyoruz. Son olarak parçamızın dış çapındaki fazlalığı tanımlıyoruz. 2 mm. Görmüş olduğunuz gibi alın tornalamada 2 mm, dış çap tornalamada tek taraflı 2 mm ve sol tarafta da ayna ayaklarıyla sıkma yapılacak bölümde 30 mm'lik fazlalık olarak stok parçamızı tanımladık. OK diyerek tanımlama işlemini tamamlıyoruz. Sıra geldi hedef parçamızın tanımlanmasına. Target diyoruz, yani hedef. Yine parçamızın herhangi bir yerine tıklıyoruz. Parçamız seçildi ve OK diyoruz.
Gördüğünüz gibi referans noktasının tanımlanması, stok yani kaba parçanın tanımlanması ve hedef parçamızın tanımlama işlemleri tamam. Bu 3 adet yeşil OK düğmesi de yapılan tanımlamaların doğru olduğunu gösteriyor. Tekrar OK diyoruz. Programımıza geri dönüyoruz. Sıra geldi ayna ayaklarının sıkma pozisyonlarının tanımlanmasına. Bu tanımlama işlemini takım yolları yönetici panelindeki kurulum ya da settings bölümünde yapıyoruz. Sağ tuş, Edit. Karşımıza gelen Machine Setup penceresinden Fixture yani bağlama aparatı bölümünü aktif yapıyoruz. Daha sonra bu bağlama aparatı alt bölümünde bulunan Position 1 seçeneğini tıklıyoruz. Bir nolu referans noktasına göre tanımlama işlemini yapacağız. Z ekseninin sağ tarafındaki seçenek düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza Pick Z yani Z eksenini seçin mesajı geldi. Bakın şu anda bizim ayna ayaklarımız parçamızın sağ alın yüzeyine göre konumlanmış durumda. Aslında bu ayakların parçamızın sol tarafında konumlandırılmış olması gerekiyor. Pick Z'ye tıklıyoruz. Z ekseni konumlandırmak için bir referans nokta seçiyorum. Parçamızın sol üst köşesi. Seçmiş olduğumuz bu sol üst köşe referans noktasına göre eksi 100 mm mesafede. Buradaki eksi 100 mm'ye OK dediğimiz anda ayna ayakların sağ alın yüzeyi seçmiş olduğum bu noktaya konumlanacak. Gördüğünüz gibi ayna ayaklarının sağ alın yüzeyi bizim iş parçamızın tam boyuyla aynı hizada. İş parçamızın dış çapının tam boyu tornalama işlemini yaparken kesici takım ayna ayaklarının sağ alın yüzeyine çarpacaktır. Ayna ayaklarımızın bu konumunu bir miktar daha sola doğru kaydırmamız gerekecektir. O zaman buradaki 100 mm değerini ben 105 mm yapıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi parçamızın sol alın yüzeyi ile ayna ayakların sağ alın yüzeyinde 5 mm'lik bir emniyet mesafesi bırakıldı. Böylece dış çap tornalama esnasında kesici takım herhangi bir çarpma işlemine gerek kalmadan iş parçamızı tam boyunda tornalayacaktır. Burada belirleyeceğiniz emniyet mesafesi sizlerin inisiyatifine kalmıştır. İş parçanızın geometrisi ve stok parçanızın boyutlarına göre buradaki mesafeyi siz istediğiniz şekilde tanımlayabilirsiniz. OK diyerek ayna ayaklarının konumlandırma işlemini tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak, bizimle birlikte kendinizi cadcam konusunda geliştirmek ve bu özverili çalışmalarda da bizlere de destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Şimdiden göstereceğiniz ilgiye teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.